Merhaba arkadaşlar, 39 günde TYT kampında polinomlarla devam ediyoruz ve polinomlarda ikinci bölüm. Hatırlayacak olursanız bir önceki bölümde polinom olma şartını verdik ve genel terimleri, yani bilmeniz gereken isimleri verdik. Şimdi ise arkadaşlar sabit polinomla devam edeceğiz ve ikinci bölümde gerçekten kolay ve önemli yerler var. Hemen başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, sabit polinom, bunu ben bir yerden hatırlıyorum. Acaba nereden düşüneyim? Aa hocam, sabit fonksiyon. Ne demiştik sabit fonksiyona? Fonksiyonun değişkensiz hali, x'siz hali. Aynısı burada geçerli arkadaşlar. Yani A00 olmak üzere px eşittir A0. Dikkat edin, hiçbir x değişkeni yok. Biçimdeki polinomlara sabit polinom denir. Kısaca değişkeni, yani x'i olmayan polinomlardır. Px eşittir, hemen bakalım, 5 bir sabit polinomdur. Qx 7 sabit polinomdur. Rx eşittir A. Bu da bir sabit polinomdur çünkü x değişkenim yok. Bazen öğrencimiz şunu söylüyor. Hocam diyor, değişkenin yani x sayı ya da harf düşünüyor. Polinomda, sabit polinomda sadece sayım olması gerekiyor diyor. Hayır. Değişken olmaması lazım. Örneğin hemen bakın maviyle yazmışız. P eşittir x kare artı 3x artı 2. Birçok öğrencimiz buna hocam bu sabit polinom değil, x'ler var. Değişkenimiz ne bizim arkadaşlar burada? Y. Peki bunun içerisinde y var mı? Yok. Şimdi ben y'ye 1 verdiğimde bu ifade bakın yine aynı şekilde x kare artı 3x artı 2 eşit. Peki p'ye 2 verdiğimde y yok. Y olmadığına göre bu polinomda yine x kare artı 3x artı 2. Yani polinomun değişmiyor. Değişmiyorsa sabit polinom diyoruz. Hemen örneğimize bakalım. Px eşittir a eksi 2x küp artı b eksi 3x artı ab artı 3. Polinomumuz sabit polinom olduğuna göre p 2023 kaçtır? Yani polinomum sabit polinomsa değişkenim benim x. X küp senin ne işin var burada? Benim bunu kaldırmam lazım. O yüzden arkadaşlar baş katsayısını 0 yapmalıyım. Yani a eksi 2 0 iken a'ya ne vermeliyim burada? 2. Bakın a'yı bulduk. Hemen yazıyorum. A'mız 2 olmalı. Aynı şekilde yine bir x var burada. B eksi 3'ün de 0 olması lazım. B eksi 3 0 iken b'nin değeri de 3 olur. Başka x'imiz var mı? Yok. O zaman ben px polinomunda a'ya 2 verdiğimde 2 eksi 2 0 x küp artı b 3 verdiğimde 3 eksi 3 0 x artı a2 b3 2 kere 3 artı 3. Ne oldu bakın, sıfırlar x değişkenlerini götürdü ve geriye 2 kere 3 6, 3 daha 9 kaldı. İşte benim px polinomum 9 sabit bir polinomdur. Ve ben x'e ne verirsem vereyim değişen bir şey olmaz arkadaşlar. Çünkü karşıda x yok. Yani 2023 verdiğimde cevap yine ne olur? 9 olur. Olay bu kadar basit. Hemen gelelim diğer bir örneğimize. Px polinomu eşittir 2n eksi 4 xn eksi 3 artı n artı 3.
Sabit polinom olduğuna göre n'in alabileceği değerler toplamı. Bakın sabit polinom. Burada arkadaşlar 1. Kesinlikle x değişkenim olmamalı. O halde 2n eksi 4 sıfırdan ben 2n eşittir 4, n'e 2 verdiğim zaman katsayı 0 olur. Katsayı 0 olduğundan dolayı px polinomu n'e 2 verdiğimde bakın burası 0, x eksi 1 artı 2 artı 3. Katsayı 0 olduğundan dolayı derecenin bir önemi yok. Çünkü 0 yapıyor. Doğal olarak burası da 5 olur, sabit polinom olur. Peki soru kökenine dikkat edin. Değerler toplamı, yani birden fazla n varmış. O zaman diyorum ki 1, katsayı 0 olmalı. 2, derecesi 0 olduğunda da bizim ifademiz, değişkenimiz 1'e dönüşüyor. O halde arkadaşlar ben n'in yerine 3 verirsem neden? Çünkü derecemiz n eksi 3 0 iken n'imiz 3 olur. N'e 3 verdiğimde px 2 kere 3 6 eksi 4'ten 2x üstü 0 artı 3 artı 3'ten dikkat edersek px polinomumuz 2, 3, 3, 6, 8. Yine bir sabit polinom oldu. O halde n'imizin iki tane değeri vardır. Benden toplamını soruyor. N2 veya n3'tür. Toplamı da 5'tir. Yani sadece sabit terim olması için ya da sabit polinom olması için sadece dereceye bakmıyorsunuz. Ya daha doğrusu katsayıya bakmıyorsunuz. Derece de 0 olduğu zaman sabit polinom olduğunu bilmeniz önemli. Ve geldik bir tanımımız arkadaşlar. Polinomlarda katsayı toplamı ve sabit terimi. Şimdi sabit terimi dikkat edin, polinom demiyorum. Sabit polinom değil, terim. Yani değişkensiz terim diye kodlayabiliriz arkadaşlar. Bir polinomda değişken yerine 1 yazarsak katsayıları toplamını buluruz. Px polinomunda x1 yazılırsa P1 katsayıları toplamını verir. Ama dikkat edin, P1 katsayıları toplamı değildir. Çünkü bunu böyle vermemin sebebi şu gençler. Bazen birçok öğrenci diyor ki hocam P1 katsayıları toplamını verir. P1 Px polinomunun katsayıları toplamını verir. O yüzden polinomumuz değişirse P değeri değişir. Bu sebepten P1'i katsayıları toplamı diye öğrenmeyin. X1 iken katsayıları toplamı diye öğrenin. O halde Px artı 2 polinomunda x yerine 1 yazarsam bakın P3 katsayıları toplamını veriyor. P1 polinomunun sonucu katsayıları toplamını vermez. Polinomda x yerine 1 yazdığımızda yazılan polinomun katsayıları toplamını verir. Aynı durum sabit terim için de geçerli. P0 polinomunun sonucu sabit terimi vermez. Polinomda x yerine 0 yazdığımızda yazılan polinomun sabit terimi verir. O zaman ben şu kuralı bileceğim. X yerine 1 yazarsam kat sayı toplamı X yerine 0 yazarsam sabit terim. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Px polinomu x yerine 0 yazarsak P0 sabit terim verir. Px artı 2 polinomunda x yerine 0 yazarsam bu sefer P2 benim sabit terimdir. Ama benim bilmem gereken x'e 0 verdin mi? Sabit terim bulursun. X'e 1 mi verdin? Katsayıları toplamını bulursun diyorum ve hemen yana geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yanında hemen bir örnekle başlıyoruz. Px eşittir x kare artı 3x artı m üst üzeri 3. Polinomun katsayıları toplamı 125 olduğuna göre m kaçtır? Şimdi biz bu polinomu açıp ondan sonra x yerine 1 vermek yerine ben biliyorum ki bir polinomun katsayıları toplamı için x gördüğüm yere 1 yazarım. Yani bu da bana P1'i verir. 1 yazdığım zaman 1'in karesi artı 3 tane 1 artı m üzeri 3. Buradan da P1 değerimiz kaç çıkıyor arkadaşlar? 1, 3 daha 4. 4 artı m üzeri 3. Bu kaça eşitmiş? 125'e. 125 nedir arkadaşlar? 5'in küpüdür. Demek ki 4 artı m kesinlikle 5 olmalı. Yani kısaca m'miz 1 olmalı diyoruz. Ve geldim diğer bir örneğimize. Px polinomu verilmiş. X kare artı 5x artı k artı 2. Polinomun sabit terimi 5 olduğuna göre yani x'siz terimi. Bunu bazen şöyle de düşünebilirsiniz. Hocam burada x kare var, 5x var. Olmayacak. O zaman sadece burası 5 olacak. Ve buranın 5 olabilmesi için k artı 2 5 iken k değerimiz kaçtır arkadaşlar? 3'tür. Buna biz birinci yol diyelim. Tamam. Şimdi geldik ikinci yolumuza. İkinci yol. Kural neydi arkadaşlar? Sabit terimde x gördüğüm yere 0. O zaman P0 eşittir 0'ın karesi artı 5 tane 0 artı k artı 2 eşittir. Neymiş sabit terimimiz? 5'miş. O zaman k artı 2 5 iken k ne olur? 5 eksi 2, yani değerimiz kaçtır? 3'tür diyoruz sevgili gençler. Geldik diğer bir örneğimize. Polinomun Px polinomu verilmiş arkadaşlar. K artı 2x kare eksi 5x eksi 1. Polinomun katsayıları toplamı 6 olduğuna göre k değeri kaçtır? Yani ben x yerine 1 verdiğimde bu polinomumuzun değeri 6'ymış. O zaman verelim 1. K artı 2 1'in karesi 1 yapar. Eksi 5 tane 1 5 eksi 1. Bu ifade kaça eşitmiş? 6'ya. Düzenleyelim. K artı 2 eksi 5 eksi 1 6. Buradan arkadaşlar eksi 5 eksi 1 eksi 6 artı 2 daha eksi 4 6. Karşı atarsam k 6 artı 4'ten 10 olur. Bizden de sana zaten k değeri nedir diyor. Ve bu sayfadaki son sorumuz. Hemen bakalım. Px polinomu x kare eksi a artı 2x artı 3a eksi 2. Polinomun katsayıları toplamı 13 olduğuna göre sabit terimi kaçtır? Şimdi katsayıları toplamı için x'e 1 veriyorum hemen. Götürüp 1 verdiğimde bu değerin 13 olduğunu biliyorum. O zaman 1'in karesi eksi a artı 2 tane 1 artı 3a eksi 2. Düzenlersek arkadaşlar 1 Eksi a eksi 2 artı 3a eksi 2 eşittir. Kaçtır? 13'müş. Eksi 3a artı 3a daha 2a kaldı. Eksi 2 eksi 4 bir daha eksi 3 oldu. Eşittir 13. Buradan 2a eşittir 13 artı 3'ten 16 olur. Çünkü 3'ü karşıya attım. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman a'mız kaçtır? 8. Şimdi sevgili arkadaşlar benden sabit terim istediği için ben px polinomu tekrar yazıyorum buraya. Px polinomu a'yı kaç bulduk? 8. O zaman x kare 8 artı 2 10 eksi 10x 3 kere 8 24 2 çıkar artı 22. P0 lazım bana. O zaman 0'ın karesi eksi 10 tane 0 artı 22'den P0 değerimiz kaçtır? 22'dir diyoruz sevgili gençler ve bu sayfayı bitirdik. Hemen diğer sayfaya geçelim bakalım. Örneğimiz arkadaşlar P2x artı 1 eşittir 6x kare artı 8x artı 2 üzeri 4 polinom veriliyor. Buna göre Px polinomun katsayıları toplamı kaçtır? Sakın burada P1'i bulmaya çalışmayın. X yerine 1 vereceğim. X yerine 1 verdiğimde 2 kere 1 2 bir daha P3'ü elde ediyorum. P3. Evet, P3'ü elde ettik. Peki sevgili arkadaşlar bakın hataya düştük yine. Bana P3'ü sormuyor ki. Bana kimin katsayıları toplamını soruyor? Bu polinomun da katsayıları toplamını sormuyor. Dikkat ediyoruz hemen. Katsayıları toplamı kimin? Px'in katsayıları toplamı nedir diyor. O yüzden aman lütfen biz hep alışkanlık yapıyoruz bu tarz sorularda x yerine 1 veriyoruz. Ama hangi polinomunu istiyorsa ona 1 veriyorsunuz. Benden istenen katsayıları toplamı kim? Px'in. O zaman diyorum ki x yerine 1 vereceğim kimde? Px polinomda. Yani P1'i arıyorum. P1 nedir diye bana soruyor aslında. Şimdi benim P1'i bulmam için elimdeki polinoma baktığım zaman benim elimdeki polinom nedir arkadaşlar? P2x artı 1. O halde diyorum ki P1'i aradığıma göre P2x artı 1'in bu ifadenin 1 olması için buraya ne vermem lazım? Buradan da arkadaşlar 2x artı 1 1 iken o zaman x'e 0 verdiğim takdirde karşıya attım 2x 0, 2'ye böldüm x 0. X'e 0 verirsem P1'i bulurum. O halde polinomu da götürüyorum. X'e 0 veriyorum. Bakın artık değişti. 0 veriyorum. O zaman P 2 kere 0 0 artı 1'den 1. Buradan 6 çarpı 0'ın karesi 0 artı 8 tane 0 artı 2 üzeri 4. Buradan da 0 0 2 üzeri 4. Bu da ne yapar arkadaşlar? 16. Lütfen pür dikkat. Kimin katsayılarını arıyorsanız o polinomu içine vereceksiniz biri. Kimin katsayıları toplamı sabit terimini arıyorsanız o polinomun içerisine x gördüğünüz yere 0 vereceksiniz. Buna dikkat edin. Ve bizden aslında soru kökeninde istenen px'in katsayıları toplamı yani P1 istiyor diyoruz. Hemen geldik diğer bir örneğimize. Yine aynı tarz bir örnek. Bakın polinomlar farklı. Px artı 2 polinomu verilmiş arkadaşlar. Buna göre P5x eksi 3 polinomun katsayıları toplamı kimin? Bunun.
O zaman ben x gördüğüm yere 1 yazıyorum burada. O halde x eşittir 1 yazdığımda p 5 çarpı 1 eksi 3'ten yani p2'yi arıyorum arkadaşlar. Peki bu polinomda p2'yi bulmak için x artı 2 ifadesinde 2'yi bulmak için şöyle yapalım, 2 olması için x artı 2'nin 2 yani x'in 0 olması lazım. Yani x'e 0 vereceğim. O zaman hemen polinomda 0 verdiğim zaman p 0 artı 2'den 2, 0 verdim 3 tane 0'ın küpü eksi 8 tane 0 artı 17. Böylelikle gençler P2 eşittir ne çıktı? 17 çıktı. Bu da bize neyi veriyor arkadaşlar? P 5x eksi 3'ün katsayıları toplamını veriyor. Buna dikkat edelim. Ve geldik bir ifade tanım arkadaşlar. ÖSYM'de iki tane soru çıktı bu bölümle ilgili. İkisi de bununla alakalıydı. Px polinomunda çift derece terimlerin katsayıları toplamı ve Px polinomunda tek derece terimlerin katsayıları toplamı. Aman bunları ezberlemeyin. Ben biliyorum zaten ki bir polinomun x yerine 1 yazarsam katsayıları toplamını verir. Ama burada şöyle bir şey var. Hemen kısaca bir bilgi vereyim arkadaşlar. Ax küp artı bx kare artı cx artı d diyelim. Şimdi bu benim bir polinomum olsun. Px polinomu. Şimdi benden çift dereceleri istiyorsa aslında buradaki çift derecelere dikkat edersek kim? X kare ve d sabit terim. Çünkü bunun içinde x üstü 0 var. Yani bir tanesi b artı d'yi istiyor. Tek dereceler ise onu da iki çizgiyle gösterelim. A ile C. Yani A ile C'nin toplamını istiyor. Bakın hepsini istemiyor. Sadece çiftleri ya da sadece tekleri istiyor. Şimdi ben x yerine 1 verirsem arkadaşlar, 1 verirsem A, B, C, D olmuş oluyor. Bir de hangi sayıyı vereyim ki A ile C birbirini götürsün? Tek dereceli olduğu için arkadaşlar bir de eksi 1 veriyorum. Eksi 1 verdiğimde eksi A ama B artı oluyor. Eksi C, D artı oluyor. Ve dikkat edersek bunları ben taraf tarafa topladığımda hop hop C'ler ve A'lar gidiyor. Burada P1 artı P eksi 1 oluyor. Bu kime eşit? 2 tane B artı 2 tane D. Ama bana bir tane lazım. 2 tane değil, bir tane lazım. O yüzden 2'ye bölüyorum. İşte P1 ile P-1 toplayıp 2'ye böldüğüm zaman bana çift dereceleri verir. Peki tek dereceleri nasıl veriyor? Aynı şey arkadaşlar, şöyle şurayı sileyim. Dikkat edin, tek dereceleri bulmak için de hemen onu da şöyle yeşile gösterelim. Şuraları hatta tekrar sileyim. Evet. Tek dereceleri bulmak için de arkadaşlar bu sefer bunları birbirinden çıkarttığım zaman bakın bu artı, burası eksi, burası artı, şu eksi, Şöyle şunu da atalım. Şunu da atalım. Evet. Artı. Burası da ne olmuş oluyor? Hop, eksiyle çarptığım için eksi olmuş oluyor. Bu sefer taraf tarafa topladığımda bakın B'ler gidiyor. Kimle kalıyor? A 2C kalıyor. Yani taraf tarafa çıkarttığımda da çiftler gidiyor, tekler kalıyor. O yüzden çift dereceler istiyorsa 1 ve eksi 1 ver, topla 2'ye böl. Tekler istiyorsa 1 ve eksi 1 ver, çıkart 2'ye böl diyoruz. Hemen örneğimize bakalım. Sorusu nasıl geliyor? Px polinomu 7x4 artı 3 eksi 3x küp eksi 5x kare artı 9x artı 3. Polinomun çift ve tek derece terimlerin katsayıları toplamını bulalım. Bana bir P1 lazım arkadaşlar. 1 koyduğumda 7 eksi 3 eksi 5 artı 9 artı 3. Yani 7 eksi 3 eksi artı 4 eksi 5 daha eksi 1 8 3 daha 11 yaptı. Bir de P eksi 1 lazım. P eksi 1. Eksi 1 koyduğum zaman 7. Burası artı 3 olur. Eksi 5x kare eksi 5 olur. Artı 9x'ten eksi 9 olur. Ve son olarak da artı 3 olur. Topladığımız zaman arkadaşlar bakalım düzgün mü topladık. 7 artı 3 eksi 5 eksi 9 artı 3. Evet. 7 3 daha 10 5 çıkardım. 5 9 çıkardım. Eksi 4 3 çıkardım. Eksi 1. 7 10 1 eksi 4 eksi 1. Evet, bu değerimiz de eksi 1 oldu. Şimdi arkadaşlar dikkat. <coughs> P çiftleri istiyorsa ben bu iki sayıyı toplayıp 2'ye böldüğümde çiftleri bulurum. Yani 10 bölü 2'den 5. Peki tekleri istiyorsa benden tek dereceli katsayıları ben bu iki sayıyı çıkartırım ama dikkat edin dereceleri işaretleriyle yazın. 11 eksi eksi 1 bölü 2'den. Buradan da arkadaşlar 11 eksi 5 ne yapar? Eksi 6 16 bölü 2 eşittir 8. Şimdi bazı öğrencilerimiz diyor ki hocam niye bu kadar uğraştınız? Çift dereceler bu var, bu var, bir de bu var. Bunları toplayın direkt. 7 eksi 5 2 3 daha 5. Bak çıktı. Tek derecelerde hangileri? Bir bu var. Tek terimli dereceler. Bir de bu var. Eksi 3. Başka var mı? Eksi 3 artı 9 6. Biz nerede hata yaptık? Ha, burası eksi 1. Pardon bak. Ha, düzeltirken hatamızı gördük. 1 ne yaptı? 12. 12 2'ye böldük. 6 yaptı. Evet şimdi oldu. Böyle bulmak daha kolay. Ama ÖSYM sana böyle açık halde vermiyor arkadaşlar. O yüzden şu kuralları bilelim. Toplayıp 2'ye böldüğümde çift dereceli, çıkartıp 2'ye böldüğümde de tek dereceli terimler vardır diyoruz. Peki ÖSYM nasıl soruyor? Hemen bakalım. Yan sayfaya geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ÖSYM'nin sorduğu soru aynen bu tarzda bir soruydu. X kare artı 2x eksi 4 üzeri 10. Bunu açtığım zaman a0, a1x, a2x kare nokta nokta 20'ye kadar gidiyor.
Burada arkadaşlar A20 üçlü terim verilmiş. Olduğuna göre tek indisli katsayıların toplamı olan A1, A3 nokta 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 A19 yani 1, 3, 5, 7. Benden tek dereceli terimleri istiyor. Şimdi ben bunu açıp tekleri seçip toplasam yapabilirim. Ama bunu açmak da zor arkadaşlar. Ben bunu nasıl açacağım? 10 tane terimi yan yana yazacağım. 20 tane terim çıkıyor burada. Üçlü terim var. Bir de üçlü terimin açması çok çok zor. O yüzden diyorum ki bana lazım olan bir P1, 1 koyduğum zaman 1'in karesi 1 artı 2 kere 1 2 eksi 4 üzeri 10'dan ne çıkar burası? Artı 2 eksi 1 üzeri 10. Bu da ne yaptı arkadaşlar? 1 yaptı. Bir de bana P eksi 1 lazım. Bu sefer de eksi 1 koyuyorum. Eksi 1 koyduğumda burası 1. Eksi 2 eksi 4 üzeri 10. Eksi 4 eksi 2 eksi 6 bir daha 5 eksi 5 çift olduğu için arkadaşlar 5 üzeri 10 oldu. Benden kim istiyor? P tek istiyor. Kuralım neydi? P1'den P eksi 1'i çıkart 2'ye böl. P1'i kaç buldum? 1. P eksi 1'i kaç buldum? 5 üzeri 10. Çıkarttım 2'ye böldüm. Hocam bundan sonra ne yapacağız? Böyle kalacak. Çünkü 5 üzeri 10 üslü bir sayı. 1 eksi 5 üzeri 10 bölü 2 şeklinde buluyoruz. Ve geldik arkadaşlar bu bölümde son önemli yerimiz. Polinomlarda x eşittir k için pk değerini bulma. Hatırlayın. Fonksiyonlarda xk için p, fx, fk değerini bulma. Yani aynı mantık arkadaşlar. Bir polinomun herhangi bir değeri bulunurken bize verilen ve bizden istenen polinomlar olmak üzere işlem yaparız. Nasıl mı? Bir polinom bir fonksiyon gibi düşünelim ve tanım kümesinde hangi değer gelecekse o değeri bulmaya çalışalım. Şimdi aşağıdaki verilen nota dikkat edelim diyoruz. Peki nedir? Verilen istenene eşit. Bundan sonra ne yapıyorduk? Verilendeki x yani değişkeni yalnız bırakarak ve çıkan sonucu verilen polinomda yerine yazıyoruz arkadaşlar. Unutmayalım, sadece verilendeki x yalnız kalmalı. Hemen örnekle görelim arkadaşlar. Şimdi bizden birinci örnekte neyi vermiş? Px polinomu 2x kare 5x eksi 3 polinomları veriliyor diyor. Tamam. Buna göre P2, P-1, P3 nedir? Şimdi benden bir P2 istiyor. Arkadaşlar verilen bu. Verilen, istenen de P2. Şimdi verilendeki tanım kümesi yani x'imiz istenen eşliyorum ve verilendeki x yalnızsa cevabım bu. Yani x gördüğüm yere 2 yazıyorum. Götürüyorum, x gördüğüm yere 2 yazıyorum. P2 2 çarpı 2'nin karesi artı 5 kere 2 eksi 3. 2'nin karesi 4 çarpı 2'den 8. 5 kere 2 10. 8, 10, 18 eksi 3, 15 yaptı. P2'miz bu. Peki hangi değer lazım bana? Eksi 1. Verilen x, istenen eksi 1. Götürüyorum polinomda x yerine eksi 1 yazıyorum. Bu da 2 çarpı eksi 1'in karesi 1. Artı 5 çarpı eksi 1'den eksi 5 eksi 3. Buradan da arkadaşlar 2 eksi 5 eksi 3 eksi 3 daha eksi 6. Son olarak da x gördüğümüz yere 3 yazıyoruz arkadaşlar. P3 bu da nedir arkadaşlar? 2 çarpı 3'ün karesi artı 5 çarpı 3 eksi 3. Buradan da 3'ün karesi 9. 9 kere 2 18.
Artı 15 eksi 3. 18, 15, 33 eksi 3'ten 30 değerini bulmuş olduk. Peki hemen bakalım ve arkadaşlar son örneğimiz. Bu sefer px artı 1 vermiş. Versin. Px artı 1 eşittir x kare artı 4x eksi 5 polinomları veriliyor. P2, p eksi 1 ve P3 değerleri nelerdir? Şimdi verilen kim arkadaşlar? Verilen px artı 1. Peki istenen kim? İstenen P2, p eksi 1 ve P3. O halde x artı 1 eşittir 3 diyorum ama x'im yalnız değil. Benim bu x'imi yalnız bırakmam lazım. O zaman x eşittir 2. Demek ki ben polinomda x gördüğüm yere 2 yazarsam isteneni bulmuş olurum. Götürelim yazalım. 2 artı 1. Hemen bakıyorum. Evet. İstenen 2 demişiz. 3 yapıyoruz. Hemen şöyle bir toparlıyoruz. Hemen hop sildik sildik sildik. Geriye dönüyoruz. X artı 1 kime eşit arkadaşlar? 2'ye. Böylelikle x yerine ne yazacağım? 1 yazacağım. Şimdi oldu. X gördüğüm yere 1 yazıyorum. 1 artı 1. 1 yazarsam 1'in karesi 1 artı 4 eksi 5'ten. Buradan da sevgili arkadaşlar P2. Bakın x'e 1 verdim ama benden istenen 2. O yüzden P2'yi buldum. P2 eşittir 5 eksi 5'ten 0. Şimdi aynı şekilde x eksi 1'i bulalım. Onu da yeşille yazalım. X artı 1 eşittir eksi 1 olsun. O zaman x gördüğüm yere karşı attım. Eksi 2 koyuyorum. X gördüğüm yere eksi 2 koyarsak eksi 2 artı 1 eksi 1 yapar. Eksi 2 koyduğumuz zaman eksi 2'nin karesi 4 artı 4 çarpı eksi 2'den eksi 8 eksi 5. Eksi 8 artı 4 daha eksi 4 eksi 5 daha eksi 9 oldu P2 değerimiz. Son olarak da arkadaşlar P3 değerimiz x artı 1 eşittir 3 diyorum. Buradan da hop karşıya attım. X yerine koyduk? 2 koyduk. O halde arkadaşlar P 2 artı 1 2'nin karesi 4 artı 4 kere 2 8 eksi 5. 8 4 daha 12 5 çıkar. Ne oldu? 7 oldu. Değerimizi bulmuş olduk. Şimdi sevgili arkadaşlar hemen şöyle bir hatırlatalım. Mesela bana bazen sorularda x artı 3 polinomu veriliyor ve deniliyor ki p 2x eksi 1 polinomu ne? Hemen diyorum ki verilen kim? X artı 3. İstenen kim? 2x eksi 1. Şimdi verilen polinomumuz bu olduğu için bu polinomumuz belli. Örneğin x kare artı 1 olsun. Şimdi ben buradaki x'i yalnız bırakacağım. O halde arkadaşlar karşıya attığım zaman 3'ü 2x eksi 1 eksi 3'ten eksi 4 olur. Ve ben polinomu da götürüp 2x eksi 4 yazarsam dikkat edin. 2x eksi 4 yazdım. Kimin yerine? Buradaki x'in yerine. Artı 3. O da eşittir 2x eksi 4'ün karesi artı 1. Buradan dikkat edin p 2x eksi 1 oldu. Ve 2x eksi 4'ün karesini açacağız. Karesi sonra da 1 ekleyeceğiz. Zaten amaç benim neydi? 2x eksi 1 polinomunu bulmaktı. Evet sevgili arkadaşlar polinomlarda ikinci bölümü de bitirmiş olduk böylelikle. Bakın burada önemli olan nokta ne? Katsayılar toplamı nasıl bulunuyor? Sabit terim nasıl bulunuyor?
Tek dereceli, çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı, son olarak da bir polinomun herhangi bir değerini bulma. Aslında 4 önemli nokta var. 4 önemli noktaya da değinmiş olduk. Bir sonraki videoda, yani bir saat sonra polinomlarda 3. bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.